Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli öğrencilerimiz, üçüncü kitabın e, birinci tedribat-ı ammesini yapıyoruz. Genel tedribatlar bir. Beşinci üniteden sonraki ilk tedribat-ı ammeyi cevaplıyoruz. Bunlar önemli arkadaşlar. Tedribat-ı ammeleri ilk önce kendiniz cevaplayıp sonra buradan mutlaka kontrol ediniz. Üktüb cümleten münasibe li kulli suratin mimma ye'ti. Aşağıdaki resimlerin her birisi için münasip bir cümle yazınız. Tam buraya uygun bir cümle yazacaksınız. Mesela hâzâ tariku vâsi'un. Et-tariku tavilun gibi. Mesela el metceru muzdahimun ya da burası okul mu? El medresetu kebiratun hakeza. Yelbesu'r raculu kamisahu. El-tıflu yel'abu bil-lu'be. هذا الرجل يقرأ ال ال ماذا؟ المقالة. هناك مكتبة قديمة، مكتبة صغيرة، هكذا. ضع سؤالا مناسبا لكل جملة مما يأتي. Burada gelen cümlelere uygun sorular yazınız diyor. Tamam. İsmi Amir demiş. Benim adım Amir demiş. Buna ne sorarız? Ma ismuke. Değil mi? Ma ismuke. Tam ismi Ayşe olsa o zaman ma ismuki olurdu. Müennes olsaydı. Erkek olduğu için ma ismuke. Mesmuke. Tam bunları siz dolduruyorsunuz. Videoyu durdurup sonra kontrol ediyoruz. Evet. İkincisi te'ayşu galiye fil mağrib. Galiye Mağrib'de yaşıyor. Ne diyebiliriz? Galiye nerede yaşıyor mesela? Eyne te'ayşu galiye. Galiye nerede yaşıyor? Fil mağrib. El cevap. La la uridu. Mesela hel turidul kahve. Kahve istiyor musun? La, hayır. La uridu. Ha, burası da öyle dedi bak. Hel turidu kahveten. Kahve istiyor musun? Hel turidu şay. Çay istiyor musun? Hel turidu ta'am. La. Buradaki la hayır. Şuradaki la ise arkadaşlar bu da la uridu. Ee, bu da istemiyorum anlamına geliyor. Tamam. Buradaki la hayır. Hey, istiyor musun? Hayır. Buradaki la da fiili olumsuz yapıyor. Uridu istiyorum, la uridu istemiyorum şeklinde. Tamam, ona dikkat edelim. Haraca Tarık fi saati sadise. Tarık saat altıda çıktı. Ne diyeceğiz? Mesela meta haraca Tarık. Tarık ne zaman çıktı? Tamam, meta haraca fi saati sadise. Yeşrabu Basimun ke'sen minel asir. Basim e, meyve suyundan bir bardak içiyor.
Ne diyebiliriz? Mâzâ yeşrabu Basim, ne içiyor? Yeşrabu Basim ke'sen minel asir. Bir bardak meyve suyu içiyor. Zehebet Hindu ile suk. Hint çarşıya gitti. Mesela eyne zehebet Hint. Hint nereye gitti diye sorabiliriz. Eyne zehebet Hint. Hint nereye gitti? Tamam. Bu şekilde sorularımızı sormuş olduk. Şimdi uktub kema fin nemuzeç. Örnekteki gibi yaz. Mektebetu nahnu. Kütüphane biz. Ne diyeceğiz? Bizim kütüphanemiz. Bu munfasıl yani ayrı yazılan zamiri ne yapıyoruz? Bitiştiriyoruz. Nahnu nasıl yazılıyordu? Mektebetuna. Bizim kütüphanemiz. Kitabuna, kalemuna, medresetuna. Değil mi? Ehuna, uhtuna. Hakeza. İstediğimiz şeyi söyleyebiliriz. Na demek bizim demek. Mil'akatu huve. Onun kaşığı diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Mil'akatu hu. Bu muttasıl zamirleri asla unutmuyoruz arkadaşlar. Siz şimdi videoyu durdurup mutlaka yapıyorsunuz. Tamamladıktan sonra buradan takip ediyorsunuz. Tamamladınız değil mi? Ondan sonra buradan bakıyoruz. Tüffahatu enti tüffahatu ki. Sellacetu hiye ha. Sellacetuha o kadının buzdolabı. Beytu entuma kuma. Siz ikinizin evi. Gurfetu hum. Onların odası. Ferikuhunne onların takımı. Hüm ve hünne zaten aynı yazılıyor. Bak entuma kuma. Orada da benzerlik var. Esnane huma. O ikisinin diş dişleri. Esnanu huma. Huma da aynı şekilde bak. Hüm, hünne, huma bitişikte ayrı da aynı şekilde yazılıyor. Gasru ente, gasru ke. Bak enti ki, ente ke şeklinde bu da. Enti ki, ente ke. Seyyaratu ene, seyyarati. Bu ene de ya geliyor ve ya'dan önceki kelimenin son harfi de hep kesralı hareketleniyor. Bak seyyarati. Tamam. Mirvahatu entum mirvahatu kum. Mirvahatu kum. Medresetu entunne medresetu kunne. Devletu nahnu devletu na bizim devletimiz. Tamam. Entum kum entunne kunne. Bak entuma kuma entüm kum entünne medresetü kunne şeklinde. O aradaki Benzerliği yakalarsanız çok daha rahat bir şekilde zihninize tam olarak yerleştirirsiniz. Ee, burada anlamını bilmediğimiz kelime yok. Mil'aka kaşık, tüffaha elma, sellace buzdolabı, beyt ev, gurfe oda, ferik takım, esnan diş, kasır saray, seyyara araba, mirvaha pervane. Mirvahiye o da helikopter oluyor. Mirvaha vantilatör anlamına da geliyor. Aslında pervane demek. Mirvahiye o da helikopter anlamına geliyor. Medrese, okul, devle, devle. Sıl el kelimatil atiye bi'ukusiha. Aşağıdaki kelimeleri zıtları ile bağla, birleştir diyor. Yenamu uyuyor. Uyandıralım o zaman bunu. Yestaykizu uyanıyor. Şimdi yapın, ondan sonra kontrol edin arkadaşlar. Mut'ibun yorucu. Murihun bu da rahatlatıcı. Mut'ibun et'abe yordu. Mut'ibun yorucu. Eraha yurihu murihun rahatlatıcı. Mufidun faydalı, mudirrun zararlı ya da darrun zararlı şeklinde. Rahisatun ucuz, galiyetun pahalı. Faze kazandı, hasira kaybetti. Hasun hususi, amun umumi şeklinde olacaktı. Kontrol ettiyseniz geçelim. Sonra öktüp selasete esmain fiha lamuş şemsiye. İçinde lamuş şemsiye olan üç isim yazınız. Ne yazabiliriz mesela? Eşşemsu şemsiye. Eddefteru gibi. El e, başka ne olabilir? Er-raculu gibi. Eğer lamı okumuyorsak, direkt elif lamdan sonraki harfi şeddeleyerek şey yapıyorsak, eşşems'te olduğu gibi onlar şemsi olur. Selasete esmain fiha lamun kameriye. İçinde üç tane şey lam kameriye olan üç tane isim yaz. Mesela el kitabu, el hasubu, el hatifu gibi. Tamam. Selasete ef'al madiye zehebe, ketebe, celese, ekele. Selasete ef'alul mudari'a ye'kulu, yezhebu, yeclisu. Selasete ef'al emr izheb, iclis. Ee, başka ne? Üktüb gibi emir fiiller yazılabilir. Mutlaka yazın bunları da. Da'el harfel munasib fil fera. Boşluklara uygun harfi koyunuz. En, bi, min, ala, fiili. Yecibu en nuhafiza ala hafaza alel esnan. Dişleri korumamız gerekiyor. Bu harfi cerleri unutmuyorsunuz değil mi? Hafaza ala.
Esvâku şarkıl avsat meli'etun. Bak, Orta Doğu çarşıları meli'un bi. Meli'un bi arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Meli'etun bi sınaatil yedeviyye. El sanatları ile doludur. Yesta'milul insanul furşate. İnsan fırçayı kullanıyor, fırçayı kullanır. Tenzifi esnani. Niçin kullanır? Li tenzifi esnani. Dişlerini temizlemek için. Zevci la yusaiduni. Eşim bana yardım etmiyor. Liennehu meşgulun. Meşguldür. Nerede? Fi amelihi. İşinde meşguldür. Havele sultan çalıştı. Yecma fi kasrihi kullema yuhibbu. Sevdiği şeylerin hepsini kasrında toplamaya çalıştı. Havele en yecma'a. Bu en koymazsa havele çalıştı. Yecma'u topluyor. Toplamaya, toplamak mastar haline getirmek için en getiriyoruz başına. Yeşteri saihune kethiran. Turistler çok satın alıyorlar. Neyden? Minel eşyâil masnu'a bil yed. El ile üretilen, yapılan eşyalardan turistler çok satın alıyor. Bu harfi cerleri de bu şekilde öğrenmiş olduk. Hafaza ala meli'un bi litenzif. Niçin? Litanzif. Temizlemek için. Meşgulun fi ameli en yecma'a mastar yapmak için muzari fiili başına en getiriyoruz. Yeşteri saihune kethiran minel eşya'il masnu'a bil yed. Elle yapılan eşyalardan, den, dan anlamında min harfi cerini kullandık. Sonra rattibil kelimatil atiye fi cümelin mufide. Aşağıdaki dağınık verilen kelimeleri bir cümlede tertip et, anlamlı ve düzgün bir cümle olsun. Bir tanesini yapalım. Sonra siz durdurup kalanlarını yapın. Sonra buradan kontrol edin. Fi kasri sultan bena ecmel medine. Ne diyor burada? Burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz şey fiil, fail, mef'ul. Bena'yı koyduk. Sonra kim yaptı bu işi? Fail, Benes Sultan. Ne yapmış? Ecmele kasrin fil medine. Benes Sultan, sultan yaptı. Ecmele kasrin. Sarayın en güzelini yaptı. Nerede? Fil Medine. Ne zaman? Kable hmm, selasete usur. Üç asır önce gibi. Tamam. İlk önce fiil, sonra o fiili yapan, sonra failin yaptığı fiilden etkilenen şey, sonra nerede, ne zaman, ne şekilde ekleyebilirsiniz. Mufidun cidden. Bunları şimdi videoyu durdurup siz yapın, sonra kontrol edelim. Evet, yaptınız. Şimdi kontrol ediyoruz. Mufidun cidden lil esnani sivaku ve lise. Es-sivaku. Bu da isim cümlesi, fiil cümlesi değil bak. Es-sivaku Mufidun lil esnani vel lise cidden. Mufidun cidden lil esnani vel lise. Misvak faydalıdır. Cidden gerçekten faydalıdır. Lil esnani vel lise. Dişler ve diş etler için gerçekten faydalıdır. Es-sivaku isimle başlayan cümleler biz müpteda haber diyoruz. Bu müpteda faydalıdır, o da haber. Bu tabi bu isim cümlesine başka şeyler de ekleyebiliriz. Cidden, gerçekten, lil esnani ve lise, dişler ve diş etleri için faydalıdır şeklinde cümleyi uzatabiliriz. Doktorlar spor yapmayı tavsiye ediyor. Ne diyoruz? Fiilimiz yansahu. Sonra atibba. Neyi tavsiye ediyorlar? Bi mumarasetir riyaza. İzen yansahul atibba'u bi mumarasetir riyaza. Naam, hakeza. Kethiretun guraf yetekevvenul beytul arabi. Ne diyeceğiz? Fiil yetekevvenul beytul arabiyyu min gurafin kethira. Arap evi oluşuyor. Yetekevvenu bak. Fiil, fail. Sonra failin sıfatı gelmiş. Tam sıfat hemen o isimden sonra gelir. Arap evi oluşuyor. Neyden oluşuyor? Min gurafin kethira. Çok odadan oluşuyor. Evet. El esvakul kadime meli'etun bis-sınaatil yedeviyye. Eski çarşılar el ürünleriyle doludur. El esvakul kadime eski çarşılar meli'etun bis-sınaatil yedeviyye. Hakeza. Tamam. Meli'etun bi. Onu unutmayalım. Burayı da yaptık. Yanlışınız varsa mutlaka düzeltin ve anlayın. Son olarak istahdimil kelimatil atiye fi cümelin mufide. Buradaki kelimeleri düzgün cümlelerde kullan diyor. Riyaza mesela, serir, riyaza spor, serir yatak, fahasa yefhasu, e, doktor işte kontrol ediyor muayene, yumarisu, e, yumarisu riyaza, yumarisu luga, bedane şişmanlık, zebun müşteri. Mesela siz bunlara birer cümle kurun, biz de kuralım, karşılaştırırsınız. Tamam mı? Mesela riyaza. Mesela el atibbâ'u yansahul atibbâ'u bi mumarasetir riyaza kulle yevmin nısf sa'a. Doktorlar her gün yarım saat spor yapmayı tavsiye ediyorlar. Yansahu el atibbâ'u bi mumarasetir riyaza kulle yevmin alel akal nısf sa'a. Serir, nam. Nimtu ale serir. Yatağın üzerinde uyudum. Nimtu ale serir. Es-seriru murihun. Yatak rahattır. İşteraytu seriran cediden. Yeni bir yatak satın aldım. Naam. Et-tıflu yenamu ale serir. Çocuk yatağın üzerinde uyuyor. Yefhasu. Yefhasu tabibul mariza. Doktor hastayı muayene ediyor. Yumarisu El-la'ibu yumarisu riyadete kulle yevm sa'ateyni. Oyuncu her gün iki saat spor yapıyor. Bedane el bedane muşkile kebira inden nas fi yevminel hadir. Naam. El bedane asbahat muşkileten kebireten fil asril hadis. Modern dönemde şişmanlık büyük bir problem haline geldi. Asbahat el bedane muşkileten kebireten fil asril hadis. Zebun. İştara zebunu selasete Naam. Selasete aklam. Müşteri üç tane kalem satın aldı. İştara zebun eşya'e kesira. Birçok şey satın aldı. İştara zebun melabise cedide. Yeni elbiseler satın aldı gibi. Evet. Bu tedribat-ı ammeydi arkadaşlar. Mutlaka bunları yapın ve sonra cevaplarınızı kontrol ediniz. Başarılar diliyoruz. İnteha hâzâ ders. Nerakum fi'd-dersil kadim. Ma'as selame.